Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün karşımızda Güldane Hanım var. Bize Manchester'da yaşadığı deneyimlerinden bahsedecek. Merhaba Güldane Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Manchester'da dil okulu programına gittiniz. 6 haftalık English Path'ten eğitim aldınız.
Evet.
Bakalım neler yaşadınız orada? Sizi neler karşıladı İngiltere'de? İngiltere'ye ilk geldiğinizde nasıl hissettiniz?
Ya öncelikle tabii evet.
Uçaktan indiniz. Sizi neler bekledi orada?
<laughs> Çok farklı hissettim. Bayağı yani Türkiye'ye göre farklı bir yer sonuçta. Hiçbir sim kartınız yok, bir şeyiniz yok. İlk başta bir tabii ki böyle bir yalnız <laughs> hissediyorsunuz. Ama sonra benim alışma şeyim çok daha zor olmadı aslında. Böyle hemen bir havaalanında Wi-Fi'ye bağlandım. Hemen bir internete ulaşmaya çalıştım. Sonra zaten sim karttır, internettir falan çok gerçekten basit hallediliyor her şey. Onun dışında yani tabii ki böyle çok farklı geldi her şey. Ama güzeldi yani gayet.
Evet, yol haritası da sunuluyor öğrencilere, işte şu şekilde ilerleyeceksiniz diye.
Heyecanlıydım böyle. Evet. Evet.
Herhangi bir sıkıntı yaşamadınız anladığım kadarıyla.
Aynen, yok bir sıkıntı yaşamadım.
Manchester'da yaşantınız Türkiye'ye göre nasıl farklılık gösteriyor? Orada neler gördünüz Manchester'a gittiğinizde?
Ya evet, bayağı farklı <laughs> gerçekten. Öncelikle benim yaşadığım yer böyle çok sakin, nezih bir yerdi. Böyle mahalleyi gerçekten bayağı beğendim.
Hı?
Onun dışında hayat çok farklı yani bilmiyorum. Türkiye'deki o kaos ortamı gerçekten yoktu Manchester'da. Merkezinde biraz bunu gördüm ama onun dışında hani böyle yaşanılacak yerlerde, daha böyle sakin mahallelerde falan gayet güzeldi her şey.
Hı.
Onun dışında kursa giderken falan da bir sıkıntı yaşamadım. Gayet güzeldi Manchester hayatı. Eğlenceliydi.
Dolu dolu.
Akşam hayatı özellikle bayağı dolu gerçekten. Gençler için falan gayet güzel etkinlikler, her şey var. O açıdan gerçekten Manchester dolu dolu bir yer.
Hı.
Gayet güzel.
Dil okulundaki ilk gününüz nasıl geçti? Okula ve çevreye adapte olmanız ne kadar sürdü?
Bayağı ilk gün çok heyecanlanmıştım ben. Ama gerçekten oradaki hocalar falan o kadar heyecanınızı anlıyor ki ona göre davranıyorlar zaten.
Hı?
İlk gün heyecanınızı bildiği için herkes. Ve böyle ilk karşılaştığınızda size gerçekten çok basit konuşuyorlar. Hani böyle o heyecanınızla anlayabilmeniz için.
Hı hı. Bu önemli çünkü sıfırdan giden öğrenciler de oluyor bazen.
Okulu, evet. Hı hı.
Heyecan oluyor yani ister istemez.
Evet. Ya ben de istersen oraya yeni gittiğim için anlayabilir miyim, bir şey olur mu falan korkular vardı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama dilime güvensem de hani o korkulara rağmen böyle o evet ilk heyecan, o hocalar gayet onu iyi yönetti.
Evet, ilk heyecan çok önemli. Hı hı.
Hani okulu tanıttılar, sosyal aktivitelerden bahsettiler, işte dersleri nasıl işleneceğini anlattılar falan.
Hı hı.
Böyle bir ilk bize tanıttılar zaten okulu. Oradan da derslere başladık.
Gezdiniz.
Gayet güzeldi, eğlenceliydi. Arkadaşlarla tanıştık, hocalarla tanıştık falan. İlk gün aslında biraz böyle geçti.
Karşılaştığınız kültürel farklar neydi? Türkiye'den farklı ne gördünüz Manchester'da? Sizi büyüleyen bir şey var mı bu konuda?
Bence İngiltere'nin doğası çok güzel bir kere. Parkları, evet.
Yeşilliği.
Parkları çok güzeldi gerçekten.
Hı hı.
Şehir kaosundan Açıp gerçekten gidebileceğiniz o parklar, yeşillik falan gerçekten çok güzeldi. Onun dışında böyle genel olarak sakin bir hayat var Türkiye'ye göre. O çok güzel. Hani böyle bir yerlerde kavgalar, böyle trafikte özellikle o kaos falan.
Kaos yok.
Herkes böyle sakin ve kendi hayatına odaklanmış şekilde.
Hayatın işleyişi de gayet dingin ilerliyor, değil mi?
Evet. O açıdan gayet farklı Türkiye'den.
Biz burada alıştığımız için her yerden sesler, gürültüler, patırtılar.
Evet. O kaos gerçekten yok. O sakinlik benim çok hoşuma gitmişti. Öyle yani, öyle bir farklılık var.
Dil okulundaki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Derslerin yapısı, öğretmenlerin size karşı yaklaşımı nasıldı?
Sistem gayet güzel bence. İlk başta dediğim gibi hocalarla tanışıyoruz. Onlar sistemi bir anlatıyorlar zaten.
Hı hı.
Dersler bu şekilde işleniyor tarzı. Ve böyle dersler çok interaktif işleniyor. Yani sürekli bir kendi aramızda gruplaşıyoruz ya da mesela hocayla bir sürekli speaking, sürekli bir konuşma halinde geçiyor.
Hı hı.
Bütün böyle etkinlikler, yani mesela bir etkinlik oluyor. Hoca kendi aramızda gruplaştırıyor bizi. Önce bir kendi aramızda konuşuyoruz. Sonra sınıfça bir tartışma, bir konuşma şeklinde dönüyor dersler.
Hı hı. Daha çok speaking üzerine, değil mi?
Evet. Mesela Türkiye'den farklı olarak bunu söyleyebilirim. Türkiye'de biraz daha grameri öğreniyoruz mesela.
Evet.
Biraz, evet, biraz böyle ezber, yazı, sürekli daha çok bunlar hani.
Sadece gramer öğreniyoruz aslında.
Ama orada biraz daha konuşmanın üstüne daha çok gidiyor. Ben zaten en çok bunun için istemiştim.
Evet. Aslında buna daha çok ihtiyacımız var.
Evet. Mesela
Kendimizi ifade etme konusunda yetersiz kalıyoruz Türkiye'de de.
aynen. Herkes de böyle bir Türklerde özellikle bir konuşmada çekinme var İngilizce konuşmada. Ben de zaten bunu aşmak istiyordum.
Hı hı.
O konuda bayağı faydası oldu gerçekten. Çünkü derslerde sürekli bir konuşma halindeyiz ve seni kimse yargılamıyor hani yanlış bir şey söylediğinde.
Evet, çünkü herkes aynı seviyenizde, sizin seviyenizde zaten.
Evet, herkes hemen hemen aynı seviyede olduğu için o konuda anlaşmada da çok bir sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Hani kimse birbirini de yargılamadan devam etti. O konuda bayağı faydalıydı bana.
Ve herkes aynı amaç için orada.
Evet.
O yüzden kimse birbirini yargılamıyor. Bu çok güzel.
Aynen. Türkiye'de biraz maalesef onu yaşıyoruz.
Gülme durumları oluyor.
<laughs> Aynen.
Bazen sınıfta bir şey söyleyemediğiniz zaman gülecek mi acaba söylesem işte çekingenlik oluyor.
Evet, orada gerçekten öyle bir ortam yok yani.
Ya da bir kelimeyi biliyorsunuz ama yanlış mı telaffuz ediyorum? İşte bana gülerler mi çekincesi oluyor.
Aynen öyle. Ki telaffuz hatamız çoğu zaman oluyordu orada. Yani hepimiz farklı milletlerden gelmeyiz. Aksan farkı, telaffuz farkı bilemeyebiliyoruz.
Evet. Herkesin bambaşka.
Evet ve hocamız sürekli bizi doğrusunu söyleyerek arkadaşlarımız ya da biliyorlarsa düzeltiyorlardı, yargılamadan doğrusunu öğrenmiş oluyorduk. Bu gayet güzeldi.
Hı. Aslında aksan öğrenme gibi bir amacımız yok da hani dili öğrenme ve kendimi ifade etme amacıyla herkes orada bulunduğu için o yüzden bir yargılama durumu olmuyor açıkçası.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Yani bir İspanyol da farklı şekilde konuşuyor. İşte Kolombiyalı farklı şekilde konuşuyor.
Aynen.
Türk aksanı keza hani biliyoruz aynı şekilde konuşuyoruz. Gayet güzel. Peki Türkiye'den gitmeden önceki dil seviyeniz ile kursa gittikten sonraki dil seviyeniz arasında bir farklılık var mı?
Evet, bayağı aynen.
Kendinizi nasıl buluyorsunuz bu konuda?
Aslında benim gitmeden de orta seviye bir İngilizcem vardı yine.
Hı?
Ama en çok konuşmamı geliştirmek istiyordum. Çünkü gerçekten diğer becerilerde iyi olsam da hani o konuşma beni geri plana atıyordu. Böyle bir şey gördüğümde İngilizce bir speaking olduğunda hemen böyle bir heyecan, bir geri plana atılma oluyordu bende. Onu aşmak istiyordum özellikle. O da gerçekten çok faydası oldu. Hani akıcı konuşmaya başladım.
Hı.
Artık böyle o heyecanımı aştım İngilizce konuşurken. O ön yargılarımı kırmış oldum.
Hı hı. Aslında onun bir eşiği var, değil mi?
O konuda evet.
Yani bu kendini ifade etme konusunda bazen kelimeleri biliyorsun ama onun ilk ağzından bir dökülmesi lazım ya.
Hı hı. Evet.
Hani o kabuğunu kırmak için heyecanını atıyorsun, kabuğunu kırıyorsun.
O aslında kendimi aynen.
Sonra yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Sanırım sen de onu yaşadın.
Kendime kurduğum bir önyargı da vardı benim biraz speaking'den dolayı ama onu da kırmış oldum birazcık.
Hı hı. Hı hı.
O konuda gayet iyiydi. Diğer becerilerde de her şeyi yapıyorduk zaten sınıfta. Listening, reading, speaking, writing, onlar da gelişti zaten. Ama en çok benim istediğim speaking geliştirmekti. O hedefime de ulaştım gerçekten.
Hı.
Bayağı da geliştirdiğimi düşünüyorum kendimi.
Süper. Peki farklı milletlerden öğrenciler vardı sınıfınızdan. Her ülkeden farklı farklı arkadaşlar edindin ya da edindin mi?
Evet.
Bu konuda dil gelişimini arkadaş edinmek nasıl etkiledi?
Evet. <laughs> Ya o ortam gerçekten çok güzel. Hani böyle Kolombiyalısı var, İspanyolu var, İsviçrelisi var.
Hı
Yani her milletten biri olunca böyle ister istemez o kültürel etkileşim, kendi aramızda böyle konuşuyorduk farklılıkları, benzerlikleri, ne bileyim dilde yaşadığımız zorlukları falan. Herkesin çünkü ortak bir amacı var, İngilizce öğrenmek.
hı.
Ve gerçekten çok eğlenceli bir ortam oluyordu. Sınıfta ben gerçekten bayağı eğleniyordum. Ve o arkadaş edinmek de çok güzel bir şey. Yani dünyanın her tarafından şu an benim bir arkadaşımın olması da çok güzel. Orada yalnız kalmamış oldum. Yani gerçekten yeni insanlarla tanıştım. Onların kültürlerini öğrendim falan. Hem de mesela bazı yerlere birlikte gezmeye gittik. Gerçekten güzel bir arkadaşlık kurduk. O yönden çok faydalı, çok güzel. Hala da ekliler bende. Hala görüşebilirim istersem.
Hı hı. Gayet güzel.
Gayet güzel ya.
Hala pratiğe dökebiliyorsun yani konuşurken mesaj anlamında veya arama anlamında görüşüyorsanız harika.
Aynen, aynen. Evet. Evet.
Peki dil okulunda aldığınız eğitim, Türkiye'de aldığınız dil eğitiminden nasıl farklı?
Hı.
Yani ne gibi farklılıklar var?
Ben mesela Türkiye'de hazırlık okudum üniversiteden önce.
Hı hı.
İngilizce hazırlık. Güzeldi yine. Türkiye'de de orada da gerçekten belli bir seviyede yükselttim İngilizcemi.
Hı
Ama dediğim gibi bizim bence sıkıntımız biraz speaking'de. Bu pratiği gerçekten çok az yaptıran hoca var ya da kendi aramızda da bunu çok yapmak istemiyoruz. Biraz çekiniyoruz. O konuda bence çok farklı. Onun dışında farkı kesinlikle böyle derslerin çok aktif bir şekilde işlenmesi. Hani sadece yazmıyoruz, sadece dinlemiyoruz. Derste her şeyi yapıyorduk. Hem yazıyorduk, hem dinliyorduk, hem konuşuyorduk.
hı.
O konuda hani her şeyi yaptığımız için böyle bütün becerilerimiz İngilizce'de gelişmiş oluyordu. O konuda bence çok farklıydı Türkiye'den.
Evet, Türkiye'de bazen şöyle olabiliyor. Yani sınıfın işleyişinde işte öğretmen tahtaya geçiyor, başlıyor present tense, işte continuous tense anlatmaya başlıyor.
Hı hı. Aynen.
Biz de sürekli not alıyoruz.
Hı hı.
Not al, not al, not al.
Evet.
Speaking klasları ayrı şekilde gerçekleştiriyor. İşte hafta sonu gelirsen, konuşma sınıfına katılırsan senin için harika olur vesaire diye ilerliyor.
Evet.
Sistem aslında tamamen hani yanlış diyebiliriz bu konuda, değil mi? Sınıfta konuşma üzerine olması gerek.
Biraz daha aktif işlenmeli Türkiye'de de.
Evet, aktif iş.
Öğrenciler konuşmaya çalışmalı. Biraz bizim de eksikliğimiz var. Gerçekten evet, aynen.
Çekiniyoruz. Gitmekte çekiniyoruz.
Ortam da biraz daha farklı.
Aman gitmeyeyim.
O konuda gerçekten değişmeli o sistem.
Peki dil eğitimi dışında sosyal aktiviteleriniz neler oldu? Hafta sonları ve boş zamanlarınızda neler yaptınız?
Ya
Nereleri gezdiniz, gördünüz?
ben gezmeyi zaten çok seviyorum <laughs> Türkiye'de de.
Hı hı.
O yüzden yani oraya da gitmişken bunu iyi değerlendirmek istedim.
Hı hı.
Her hafta sonu böyle bir yere gidecek şekilde planlama yaptık.
Hı hı.
Hem kurstan arkadaşlarımla olsun hem kaldığım yerdeki arkadaşlarımla olsun.
Hı hı.
Her hafta sonu böyle değerlendirmeye çalıştım.
Hı hı.
İngiltere'nin böyle belli başlı seçtiğim şehirlerim vardı benim. Oralara gittim ve gayet güzel ya. Gezmesi zaten hani gerçekten çok kolay. Bir tren bileti ya da bir otobüs bileti alıyorsun ve oradasın.
Hı hı. Altyapısı gayet gelişmiş.
Evet, yani sistem zaten çok güzel, hani direkt bir biletle oradasın yani. Gayet kolay. Ben mesela ilk defa gitmiş olmama rağmen gayet kendi başıma yapabildim. Gitmeden önce de hani hiçbir şey bilmiyordum. Ama orada araştırdım, konuştum arkadaşlarımla falan. O şekilde evet, tüm o uygulamalar <laughs> telefonumda hala.
Telefonla uygulamaları indirdin. Evet.
O şekilde bayağı bir şehirleri gezdim her hafta sonu. Gayet eğlenceliydi ya.
Hı hı. Aslında zorunda kaldıkça da hani kaybola kaybola da öğreniyorsun. Hani gerçi öğrencilerin çok kaybolma durumu fazla olmuyor ama yani çünkü bütün uygulamalar var ve her şeyi net bir şekilde gösteriyor aslında.
Aynen. Ben yani Maps'i kullanarak gerçekten evet. Evet.
Ama eğlenceli de. Tek başınasın.
Ama o kendi başına bulmak gerçekten çok güzel.
Evet.
Kendi başına öğreniyorsun.
Konaklamanı bulmak, okulun nerede, işte ben atıyorum Londra'ya gideceğim, nereden nereye bineceğim.
Evet.
Bir yandan da hani puzzle gibi eğlenceli yani.
Ama her şeyi gerçekten internette bulabiliyorsun.
Hı hı.
Yani ben tek başıma da gezdim hiçbir yeri bilmeden.
Hı hı.
Telefonun varsa, şarjın varsa okey yani her şey.
Evet, bu konuda ben de sana katılıyorum. Peki gezdiğin yerler arasında seni en çok etkileyen yer neresiydi?
Aa, klasik olacak ama ben Londra'yı gerçekten çok beğendim. Çok karışık olmasına rağmen çok güzel yerleri de vardı. Yani o parkları, sakin yerleri, etkinlikleri, özellikle Londra'nın etkinlikleri çok fazla.
Hı hı.
Ben vaktim olabildiğince katıldım bazılarına. Ama gerçekten her şeyi yapabileceğiniz bir şehir. O yüzden Londra'yı kesinlikle öneririm zaten gideceklerse.
Hı hı.
Bir de İskoçya'yı da görmek istedim. Sonuçta bayağı farklı bir kültür.
Hı hı.
Edinburgh'a gittim İskoçya'dan. Orası da gerçekten doğası çok güzel.
Harika.
Yine etkinlikleri çok fazla. Bayağı güzel bir şehir. İkisi benim için, evet.
Yapma bir şehir gibi büyülüyor.
İkisi benim için taptı. Onun dışında Oxford Üniversitesi'ni ben çok merak ediyordum.
Hı hı.
Oraya gittim.
Hı hı.
Hem üniversiteyi görmüş oldum hem şehri gezmiş oldum. Gayet güzel yani orayı da beğendim. Liverpool'a gittim. Zaten Manchester Liverpool arası çok yakın.
Hı hı.
Orası da güzel. Yani biraz daha Manchester'la Liverpool biraz daha yakın zaten, benziyorlar.
Hı hı.
Biraz İrlanda kültürünü falan da görmüş oldum.
Hı.
Ama en beğendiğim gerçekten Edinburgh ve Londra oldu. O konuda gerçekten tavsiye ederim <laughs> Oraları.
6 haftada nasıl her yeri değerlendirebilirim?
<laughs> Evet.
Örneği sensin. <laughs> Kesinlikle bence iyi yapmışsın bu konuda.
Biraz da sürem de az olduğu için dedim iyi değerlendirmeliyim. O yüzden her hafta sonuna böyle bir planladık arkadaşlarımla.
Evet. Evet. Bir kere gidiyorsun ve dolu dolu yaşamak en güzel aslında.
Evet. Sürenin de az olması bunda etkili oldu <laughs> gerçekten.
Evet. Peki sana kişisel ve kültürel anlamda nasıl bir gelişim sağladı? Nasıl bir katkıda bulundu?
Ya bir kere şu çok güzel oldu. Tek başıma ben ilk defa gittim yurt dışında bir yere.
Hı hı.
Bu sefer bütün zorlukları, karşılaştığım şeyleri tek başıma aşmak zorundaydım. Bu beni bir kere bayağı geliştirdi. Çünkü orada gerçekten sana yardım edebilecek birileri var ama sen kendin yapmalısın bunu. Yanında ailen yok, arkadaşların yok. O konuda bayağı güzel şeyler kattı bana.
Hı hı.
Onun dışında çok güzel yerleri gezdim, gördüm. Bunlar çok şey kattı.
Hı hı.
Yeni kültürler tanımış oldum. Okulda öyle farklı insanlarla tanıştım.
Hı hı. Hı
Onların kültürlerini, dillerini öğrendim hatta. O konuda gayet şeyler kattı bana. Dilim gelişmiş oldu aynı zamanda.
hı. Hı.
Kursa da ben çok önem verdim, çalıştım, çabaladım.
Evet.
Bayağı geliştirdiğini düşünüyorum ya beni genel olarak.
Tek başına olmanın verdiği özgüven de oluyor, değil mi? Daha sonrasında yani ben bilmediğim bir şehirde, dilini konuşmadığım bir ülkede tek başıma bir şeyler yapabiliyorum ve artık yapabilirim özgüveni geliyor.
Evet. Aynen, aynen öyle. İnsana gerçekten bir güven katıyor ve devamı da gelecek <laughs> bence zaten.
Evet. Evet, kesinlikle. İngiltere'ye ilk geldiğinde peki karşılaştığın en büyük zorluk neydi?
Aslında çok fazla bir zorluk yaşamadım. Ben gerçekten çabuk adapte oldum biraz.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii şey <laughs> çok farklı gelmişti bana. Yani yolların farklı olması.
Hı hı.
O bana bayağı farklı gelmişti. Bir ilk gittiğimde öyle iki tarafa da bakıyordum <laughs> gerçekten. Ona bir alışma, evet, ona bir alışma süreci olmuştu.
Acaba ezilecek miyim diye.
Aynı zamanda toplu taşımalarda öyle. Diğer tarafta şoför, diğer Uber'lerde, taksilerde falan hepsinde o şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Ona bir alışma sürecim olmuştu.
Yani ulaşım anlamında diyebiliriz.
Evet, ulaşım anlamında. Yemeklerine yine bir tabii Türk yemekleri gerçekten asla değil.
Gibi değil açıkçası. <chuckles> Ama çok fazla farklı mutfaklar da var aynı zamanda.
<laughs> Yemeklerine bir alışma sürecim olmuştu. Aynen, ben mesela İtalyan mutfaklarını falan denemiştim bayağı.
Değişik deneyimler açısından.
Türkiye'dekinden farklılar gerçekten pizzalar, hamburgerler falan.
Hı.
Onun dışında genel her türlü fast foodlar falan bulabileceğiniz her şey var zaten. Çok da sıkıntı yaşamadım ama tabii illaki farklılıklar var.
Kesinlikle. Yeni şeyler denemek de güzel aslında. Onun için gidiyorsun zaten.
Evet, aynen.
Farklı kültürler, farklı mutfaklar. Peki ev hayatına nasıl adapte oldun? Aile yanıydı evet bildiğimiz kadarıyla.
Hı hı.
Peki nasıl adapte oldun o aileye?
Biraz gerçekten tuhaf geldi ilk başta. Çünkü tanımadığım bir aile, onların yanında kalacağım 6 hafta, oradan okula gideceğim falan.
Hı
Biraz heyecanlıydı ilk gün özellikle. Ama sonradan birbirimize bayağı alıştık.
hı. Hı.
Zaten böyle gerçekten benim kaldığım aile çok sıcak, çok tatlı bir aileydi. Benim alışmam için ellerinden geleni yaptılar. Ve böyle 2-3 gün sonra baktığımda gerçekten alışmıştım. Sanki oradaki ailem gibi oldular benim.
Evet, bir sıcaklık, bir bağ oluşuyor değil mi zamanla?
O konuda evet. Evet. Gerçekten 6 hafta boyunca yani Çok güzel zamanlar geçirdik birlikte.
Hı hı.
Restoranlara gittik, yemek pişirdik. Çok güzel böyle sohbetler ettik. Hem pratik yapmış oldum.
Hı.
O konuda gerçekten birbirimize çok alıştık sonradan.
Aile yanında kalmanın en büyük avantajı da bu aslında.
Evet.
Okuldan geliyorsun, eve geldiğin zamanda da pratik yapabilecek birileri var karşında.
Evet, çünkü sürekli bir İngilizce konuşma halindeydim.
Evet.
Hem okulda hem aile yanında.
Hı hı.
Zaten ben biraz da bunun için tercih ettim aslında.
Hı hı.
Hani evde de pratik yapabilmek adına. Hem dışarıda yani her zaman İngilizce konuşuyorsun. O da gerçekten seni geliştiriyor.
Ya da diğer aile üyeleriyle tanışıyorsun.
Hı hı. Hem de çok tatlı sıcak bir ortam yani benim oradaki ailem oldular gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
O açıdan bayağı iyiydi.
Peki hava durumu hakkında ne düşünüyorsun İngiltere'de?
Aa, hava durum benim en alışamadığım şey falan diyor. <laughs> Hava gerçekten Türkiye'den çok farklı ve ben yazın ortasında gitmeme rağmen Ağustos'ta gittim.
Genel anlamda. Hı?
Ağustos'ta gitmeme rağmen çok soğuk geldi bana. Evet, bayağı soğuktu ve sürekli yağmurlu. Özellikle Manchester gerçekten sürekli yağmurlu.
Akdeniz insanına birazcık zor geliyor, değil mi?
<laughs> Evet, bana çok zor geldi ve ben yanımda yani bir iki sweatshirt falan götürmüştüm <laughs> sadece. Gerçekten böyle bir şeyler almak zorunda kaldım, mont falan.
Hı hı.
Eğer gidecek olan varsa kesinlikle yanında mont tarzı böyle yağmurluk tarzı şeyler kesinlikle götürmeli.
Evet, tedarikli gitmekte fayda var.
Kesinlikle. <laughs> Ben onda bayağı bir sorun yaşadım. Yani benim bavulum bayağı yazlık şeylerden <laughs> oluşuyordu. Ama sonradan hani o havaya da alıştım aslında ya.
Hı hı.
Türkiye'den gelince hani biraz daha Türkiye yazına göre çok farklı. Türkiye'de yazlar çok sıcak. Ama orada da alışıyorsun. Yani bir iki hafta sonra ben de alışmıştım. Sadece biraz yağmurlara alışmam <laughs> uzun sürdü.
Daha esintili, daha ılık bir yaz havası, değil mi?
Evet.
Türkiye'deki alışık olduğumuzdan daha farklı.
Evet. Türkiye'den çok farklı bir havası var gerçekten.
Bir Antalya sıcağı yok burada.
Ben zaten Akdeniz insanıyım. Yani hiç adapte olamadım en başta.
<laughs>
Ama sonradan yağmurluktu, kabandı, monttu falan alıştım.
Hı hı. Peki İngiltere'de dil okuluna gitmeyi düşünen öğrencilere ne önerirsin? Nasıl tavsiyelerde bulunursun?
Serüvene hazır olmalılar bence. Hani o bunu kendi başıma yapabilirim, o özgüven gelmeli bence. Ya oraya gittikten sonra bence her şeyde olur yani korkmalarına asla gerek yok. Çünkü dediğim gibi hani internetten ben de orada her şeyi araştırarak buldum. Kendi başıma öğrendim.
Hı hı.
Onun dışında şehir seçmelerini iyi öneririm. Gitmeden hani o şehrin havasına, işte aktivitelerine, oradaki sosyal şeylere hani bakmalarını öneririm.
Hı hı. Hı hı.
Ben biraz gitmeden araştırmıştım ya işte.
Kesinlikle.
Ona göre ben herkese tavsiye ederim yani gayet.
Hı hı. Her şehir belki de her öğrenci için uygun olmayabiliyor, değil mi?
Evet.
Bazıları Londra'nın o karışık, işte hareketli yaşantısını sevmeyebiliyor.
Aynen, mesela sevmeyebilirler. Evet. Ona göre bence iyi araştırmaları gerek.
Evet, kesinlikle.
Gitmeden her şeyi bulabilirler internette gerçekten.
Peki bu dil eğitimini almak kariyerin açısından nasıl bir fırsat yarattı senin için?
Ben mühendislik öğrencisiyim ve bence dil benim için şart gibi bir şeydi artık.
Hı hı. Hı
Hazırlık okumama rağmen hani ben biraz daha bir adım öteye taşımak istedim dil seviyemi. Çünkü gerçekten İngiltere'de aldığım eğitimle Türkiye'deki çok farklıydı. O açıdan yurt dışında stajlar veya yüksek lisans düşünüyorum. Bunun için de hani O dil seviyemi geliştirmek istedim. O açıdan bence bayağı faydalı olacak.
Hı
Yani şu an mesela bir yurt dışında bir staj bulsam kendimde o dil seviyesini yeterli buluyorum mesela.
hı. Hı hı. Harika, süper. Yani kariyerin açısından düşünüyorsun.
Evet, aynen. Aslında bunun için yapmak istedim biraz da.
Hı hı. Peki gelecekteki hedeflerini nasıl etkiledi? Sana güzel bir yön çizebildi mi? Sana bu eğitim yetti mi? 6 haftalık bir eğitim alman.
Hı hı. Yani ben tabii ki de daha fazla olmasını <laughs> isterdim.
Hı hı.
Gerçekten doyamadım. Ama hani üniversitem başlayacaktı o yüzden. Ama çok faydası oldu bana. Bir kere yani o speaking şeyimi ben gerçekten kırdığımı düşünüyorum.
Hı hı.
O konuda ilerideki dediğim gibi bu stajdır, yüksek lisans falan bu tarz şeylerde bence bayağı bir önümü açacak bu dil seviyesi.
Hı hı. Hı hı.
Daha da geliştirmeyi planlıyorum.
Bunu öğrenci kendisi de belirliyor aslında. Senin 6 haftalık bir programı alman senin için yeterliydi.
Evet, benim seçimim. Aynen.
Evet, konuşma anlamında kendini gerçekten geliştirdiğini düşünüyorsun 6 haftanın.
Hı hı.
Ama sıfırdan giden bir öğrenci için belki 6 hafta yeterli olmayacaktır.
Aynen. Biraz nasıl değerlendirdiğinize de bağlı aslında.
Aha, evet.
Ben gerçekten böyle tüm etkinliklere katıldım.
Hı hı.
Tüm o speaking çabalarını yaptım oradayken. O yüzden ama dediğiniz gibi hani birazcık daha temelden alacaksa biraz daha uzun gerekebilir gerçekten.
Güzel.
Ben kendi seviyeme göre, kendi ihtiyaçlarıma göre belirledim bu süreyi.
Hı hı. Kesinlikle haklısın. 6 hafta senin için harika olmuş.
Aynen, benim için yeterliydi.
Peki öğrenme sürecinizi devam ettirmek için başka planlarınız var mı? Tekrar düşünüyor musun böyle bir eğitim bir daha almayı ilerleyen zamanlarda?
Evet. Yani ben aslında tekrar dil okulu olarak değil de belki hani yurt dışında başka fırsatlar olarak düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama belli bir seviyeye geldiğimi düşündüğüm için böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Hani eğer belki o seviyeye gelemeseydim, hani istediğim seviyeye, o zaman bir daha almayı düşünürdüm.
Hı hı.
Gerçekten eğlenceli ve faydalıydı benim için. Ama hani o seviyeye geldiğimi düşündüğüm için artık başka fırsatlar, aynen yurt dışında başka fırsatlar bakacağım ama dil okulu evet tekrar alınabilir bir şey.
Yüksek lisans düşünüyorum. Evet. Belki başka bir öğrenci dediğin gibi 6 hafta gidince yetmez.
Aynen. Hı hı.
Yetmeyebilir onun için. Ama yani çok da hani ortada kalmıştır.
Herkese göre değişir aslında.
Acaba bir daha mı dil kursuna gitsem yoksa yüksek lisansa mı devam etsem konusunda. Bir daha gidebilir aslında. Yani hem ortamın havasını solumak için hem tekrar İngilizcesini geliştirmek amacıyla öneriyorsun yani bu konuda.
Aynen. Evet, öneririm.
Peki son olarak Lemon Akademi'ye bu süreçte kaç puan verirsin?
Lemon Akademi'de gerçekten güzel bir süreç yürüttük.
Hı
Ve ben uzakta olmama rağmen telefonla her şeyi hallettik ilk başta. Sonra Ankara'ya geldiğimde vize işlemleridir, her şeyde yardımcı oldular gerçekten.
hı.
5 puan veririm. 5 üzerinden tabii ki.
5 üzerinden.
<laughs> Evet, 10 üzerinden değil.
<laughs> 10 üzerinden 10 puan verirsin o zaman.
<laughs> Evet. O konuda her şeyi birlikte yürüttük. Araştırmalar olsun, vize süreci olsun. Bana gerçekten bayağı yardımcı oldular. O konuda her şey güzeldi. Hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Peki okuluna kaç puan veriyorsun?
Okulum aslında yeni bir okul olmasına rağmen gayet iyiydi.
Hı hı.
Özellikle ben hocamdan çok memnundum. Aslında 3 tane hocaya da derse girdik ama benim genel bir hocam vardı ve o hocadan gerçekten çok memnundum. Onun dışında Sınıfım olsun, arkadaşlarım olsun, ortam olsun. Gayet güzeldi ya. Okula da yani tam puan veririm yani.
5 puan verirsin.
Evet.
Gittiğiniz şehre kaç puan veriyorsun?
Oh, Manchester.
Manchester.
<laughs> Manchester'ı ben gerçekten çok beğendim. Ama biraz şehir merkezini çok güzel bulmadım. Birazcık fazla kaos var şehir merkezinde.
Hı hı.
Gerçekten çok karışık.
Hı hı.
Ama onun dışında Manchester'da gayet etkinlikler olsun, müzelerini falan ben çok gezdim.
Hı hı.
Parkları olsun, doğal yerleri. Her şey çok güzel. 4,5 <laughs> yarımını da oradan kırdım <laughs> gerçekten. Ama gerçekten güzel bir şehir.
Yarım puan. Tüm deneyiminize kaç puan verirsiniz?
Her şeyiyle çok güzel. Gerçekten tekrar yaşamak isteyeceğim bir deneyimdi. Ve asla da unutmayacağım deneyimi. Yani bana çok şey kattı dediğim gibi. Ben çok güzel yerler gördüm. Dilimi geliştirdim. Gerçekten tam puan veririm ya deneyime. Tamamıyla her şey çok güzeldi.
5 puan veriyorsun o zaman.
Evet, her şey çok güzeldi gerçekten.
Teşekkür ederiz geldiğin için.
Rica ederim.
Bize konuk olduğun için. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de bize ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki linklerden, formlardan bize ulaşabilirsiniz.